Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sizlere bugünkü alışverişimi göstereyim. Burayı da ne kadar tuttu toplam hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Aslında normalde çam fıstığı almaya diye gittim. Maalesef kalmamış. Biraz da geç gittiğim için erken gitmek lazım. Bunların hepsini, evet, hemen hemen değil, evet, hepsini indirimden aldım arkadaşlar. Hepsi burada gördüğünüz hepsi indirimden. Toplam ne kadar tuttu onu da videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Fiyat konusunda ne düşünüyorsunuz? Bana da onu da söylersiniz tabii ki bir zahmet. Şu cipslerden başlayalım. Bunlar arkadaşlar normalde 2 euro. Almanya'nın vazgeçilmez cipsleri. Bunu bayağı çoğu insan seviyor. Bunlar 2 euro normalde ama %50 ucuzlamış, 1 euro. 1 euro, 1 euro, 2 euro işte etti. Normalde 2 euro, %50 ucuzlamış indirim. Bundan da 3 tane aldıydım arkadaşlar bu içecekten. Bir tanesini anneme bıraktım. Bu orman meyveliği. Bundan 2 tane aldıydım. Şu karpuzludan bir tane aldım. Ice tea arkadaşlar bunlar, ha, gördüğünüz gibi yazıyor da zaten. Soğuk çay, buz çay, buzlu çay. Aman neyse. Ne derseniz artık, soğuk çay mı, buz çay mı, buzlu çay mı? Aman neyse. Bunlar da normalde tanesi 2 euro. Bu da 1.40'a ucuzlamış. Bu da 1.40, bu da 1.40. Ondan sonra şöyle Red Bull'dan aldım arkadaşlar. İki tane aldım evde çünkü var diye. Gene de iki tane alayım dedim. Takviye ilave hesabı. Bu da ha şu depozito oluyor. Şu kör olasıca depozito. Bu depozitodan böyle Türkiye'de yok. Siz söyleyin. Bana depozitoyla 1 euroya mı geldi? Kaça geldi ya? 1 euroya mı? 1 euro 5 mi? O da indirimdeydi çünkü. Ondan sonra hocam şöyle şeyden de aldım arkadaşlar. Patates kızartması. Fırın. Fırınlık için. Bunlar da Almanya'nın en iyi patates kızartmaları diyebilirim. Şöyle iki çeşit aldım. Bir böyle barbecue style diyor. Ondan sonra bir de aha şöyle crispers diyor. Yalnız birisi 600 gram. Şu 600 gram. Şu da 500 gram gördüğünüz gibi. Ha şöyle. Bunlar da vallahi normalde 2 euro mu 2,5 euro mu kaç vallahi bilmiyorum, yalan olmasın. Ama ben kaça aldım? 1.30'a aldım tabii ki. İndirim olunca iki tane hemen kaptım. Şundan da iki tane aldım arkadaşlar. Birisini de şeyde yedim. İftarda yedim arkadaşlar. Dayanamadım dedim bir tanesini yiyeyim şöyle bir paketi. Bu da 2 Euro'dan 1.50'ye ucuzlamış bu sandviç. Ton balıklı. Ha, şu Thunfisch yazdığı ton balık demek arkadaşlar. Ton balığı.
Ondan sonra acaba şunlardan mı devam edelim? Evet. Şundan devam edelim arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi kirazlı. Bu kirazlı çok güzel. Ben çok seviyorum. Bunda 4 tanesi. Ha bakın 4 tane var. 1 euro 11. 1 euro 11 arkadaşlar. O zaman şu var. Bunda da 3 tane. Bu da 1 euro 11. Bu da indirime girmiş. Bu normal fiyatı 1.50 mi? Allah öyle bir şey herhalde. 1.50 mi ne? Vallahi bilmiyorum normal fiyatını. 1.50 ya da 1.70 mi bilmiyorum. Şöyle Milkalardan aldım. Bunları da normalde 1.10, 1.30 mu, 1.20 mi kaç şöyle bir şey. 65 kuruşa düşmüş. 65 kuruş. Yani 3 tanesi ne eder? 3 tane aldım ya zaten. 3 tane. Yaklaşık 2 euro eder. Ha şöyle. Valla bu fiyatı hiçbir yerde bulamazsınız. Artık Türkiye çok pahalı. Bak. 1 euro olsa 30-35 TL. Türkiye'de bu var ya rahat 100 lira vardır anasını satayım. Rahat. Bana söyleyin. Bana söyleyin. Bu var ya rahat 100 lira vardır. Tanesi 100 gramı. Ha. Ama 100 gram gördün mü? 100 gram. Bir şöyle normal sadeli aldım. Bir aha böyle çilekli aldım. Benim vazgeçilmezim, olmazsa olmazım. En çok sevdiğim çilekli. Bir de böyle bir şey aldım ha. Şöyle. Üçüne işte toplam zaten aşağı yukarı 2 lira ediyor. Bu da 1.11, 1.11 dedik. Bu da 1.30 falan. Dedim ya arkadaş bundan bir tane eksik. Bir de bundan bir tane eksik. Bunun birisini anneme bıraktım içsinler diye. Bunun da bir tanesini ben yedim iftarda. Bunların hepsini arkadaşlar toplamda 18 euro verdim. Toplamda 18 euro. This all cost 18 euro. This all 18 euro I have paid. Please say me if it's expensive or not expensive. I think it's not expensive. For all this I have paid 18 euro. 18 euro. Arkadaşlar bunların hepsi dediğim gibi toplam 18 euro tuttu. Bence o kadar fazla da pahalı değil. Yani fazla da çok değil. Sizce nasıl, yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.